İki hafta önce neler alabiliyordunuz? Kaç parayla çıktınız pazara?
Ee, ben e, maddi olarak bir sıkıntım yok ama e, ülke olarak battığımızı düşünüyorum. E, dolarla alındığı için her şey, mesela ben benzin alırken e, iki kere düşünüyorum. Bu benim için çok utanç verici bir şey. E, buna bir çözüm bulunması, acilen seçime gidilmesi lazım.
Son bir buçuk aydır gelen zamlar ve doların yükselmesi en çok mutfağı etkiledi. Doların zirveyi gördüğü iki haftalık süreçte Perşembe Pazarı'nda vatandaşlara neler alıp neler alamadıklarını sorduk.
Valla şöyle bir şey, hani e, o kadar çok zam üstüne zam geldi ki artık alacağımız şeylerin çoğundan da vazgeçiyoruz. Çünkü e, her sabah uyandığımızda e, farklı bir zam, farklı bir zam, farklı bir zam. Yani e, şöyle diyeyim, eskiden iki yüz lira belki bu arabayı doldurabilirdin. Şimdi iki yüz lira bir iki poşetle çıkıyoruz anca öyle.
Vallahi bir şey alam. Ne kuru yiyecek, e, fasulyedir, nohuttur, yani peynirdir, zeytinyağıdır, çiçek yağıdır. Evet bir şey alım. Yeşili zaten zor aldım yani. Alamadım yani. Giriyoruz yüz, yüz lira para getiriyoruz mesela. Ne alacaksın? Alamıyoruz ki. Et alamıyoruz, tavuk alamıyoruz, tereyağı alamıyoruz. Daha sayayım daha çok.
Yeşilliğe talep arttı desenize.
Aynen aynen vallahi billahi bir yeşillik iki lira. E, en düşüğü salatalık aldım beş lira. Ona adilerinden yani hastalıklı yani güzel değil. Vallahi oradan aldım. Ciddi aldım yani o şekilde. Aldım bir pırasa, pırasa aldım. Yok ya daha ıspanak, daha ıspanak alacağım ben yani. Bu şekilde.
Yani herkes çok pahalı olduğunu söylüyor. Bir de şimdi tezgahtarlar şey söylüyor. İşte bu hafta alın. Bu hafta mesela yirmi liraya aldığınız şey haftaya kırk lira olacak. İşte on beş liraya aldığınız şey yirmi lira olacak. Bütün tezgahlar aynı uyarıyı yapıyor.
Vallahi çocuğum bir elinin erdiğince, gücünün yettiğince herkes bir şeyleri almaya çalışıyor.
Vallahi hiçbir şey alamıyoruz bu hafta. Ben geçen yağ sordum şimdi. E, yağı almıştım e, seksen beş lira diyorlardı. Bu hafta yağ sordum beş kilosu seksen beş aldım. Şimdi beş kilosu yüz yirmi beş, dört buçuk kilosu yüz yirmi beş olmuş.
Peki diğer ürünleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bak e, şeker dört buçuk liraydı. Şeker yedi lira geldim, marketlerde sekiz lira. Pazara geldim yedi lira buldum, oradan aldım beş kilo.
Hiçbir şey alamadım. Baksana pazarım boş, bomboş gidiyorum. Ne dolduracağım? Pişecek bir şeycik alamadım. Bunun ne olacak sonu? Emekliliğe iki lira bile değil. Biz ne olduk bu hale, nereye gidiyoruz? Ne yapacağız biz bu böyle bu gidişle?
Peki fiyatlar ne durumdadır? Pırasa almışsınız.
Fiyatlar çok. Pırasa mı? Yarım kilocuk bir şey aldım. Ee, bu yarım kiloyla ne olacak?
Ne kadar aldın teyze?
beş lira. Bir kilosu beş lira. İki buçuk lira verdim, bir yarım kilo aldım. Bu gidişle ne olacak? Ne o halimiz nereye kadar varacak?
Hiçbir şey alamıyoruz ki.
Kaç parayla çıktınız pazara?
Vallahi yüz elli milyon çıktı, borçlu gidiyoruz eve.
Bir şey alamamışsınız.
Ha?
Geçen haftayla nasıl karşılaştırabiliyorsunuz?
Geçen hafta hanımla kız gelmiş. iki yüz iki yüz elli milyon vermişler, getirdi bir poşet eşya.
Fiyatlar hep say. İki haftadan beri değişen bir şey yok yani.
Her ürün yani hepsinde var.
Hep beşer lira.
Hepsinde.
Beş hangisine baksan beşer lira. Onda şey yok. Fiyatlarda fazla bir şeylik yok.